Merhabalar. Videonun isminden de zaten anlaşılacağı gibi Laravel 8 üzerinde authorization kurulumunu, yani projemize auth işleminin, yani kimlik doğrulama işleminin dahil edilişini videoda anlatıyor olacağım. Şimdi bir proje oluşturdum ben. İsmi gördüğünüz gibi burada Laravel 8 Authorization. İçerisinde hiçbir şey yok şu anda, hiçbir şey eklemedim. İlk önce yapmamız gereken şu. Ben Bootstrap ile birlikte Auth'u projeye dahil edeceğim. O yüzden terminali hemen şöyle açıyorum terminali. Açmaya çalışıyorum. Tıklıyorum ama açamıyorum. Evet. Şimdi açıldı. Terminalimiz açıldı. Burada eklemem gereken Composer require Laravel UI ne diyor? Pardon. Evet, şurada bir yanlışlık yaptık. Laravel UI. Tabii ki çalışmaz çünkü proje dosyamızın içerisinde değiliz. Gözü göre göre onun üstüne gitmeye çalışıyorum. Hemen bir proje klasörün bulunduğu klasöre bir gideyim. Ne dedim? User'a geldim. Buradan SSH'a giriyorum. Evet, projemize gidiyorum. Laravel 8. Evet, şu anda projemizin bulunduğu klasör içerisinde ve burada diyeceğim ki Composer require Laravel UI. Laravel UI bize Bootstrap, Vue.js gibi kütüphanelerin kurulumunda bize kolaylık sağlıyor. O yüzden şimdi bunu kullanarak hem Bootstrap'in projeye dahil edilişini ve auth, yani kimlik doğrulama işleminde projeye dahil edilişini göreceğiz. OK, Laravel UI kurulumu sağlandı. Şimdi diyorum ki php artisan UI bootstrap, bootstrap kullanmak istiyorum. Yani Bootstrap ile birlikte auth işlemini projeye dahil edeceğim. Tire tire auth diyeceğim. Evet, diyor ki successful. Bana daha sonra diyor npm install ve npm run dev komutlarını çalıştırman gerektiğini söylüyor.
Şöyle bir proje içerisine bir göz atalım. Bakın resource içerisine girelim ve views içerisine bir bakalım. Bakın normalde proje oluşturduğunuzda sıfır haldeyken, yani hiçbir kurulum yapmamış haldeyken view içerisinde auth ve layouts klasörünüz bulunmaz. Bunları bizim için auth buraya dahil etti. Bunları kendisi kullanıyor olacak. Bizim herhangi bir şekilde nasıl söyleyeyim, register veyahut da login sayfaları oluşturmamıza gerek yok. Kendisi buraya oluşturdu ve bunları kullanacak. Ve bunları da Bootstrap'e göre içerisinde düzenleme yaptı. CSS ayarlarını Bootstrap'e göre yaptı yani. Bakın burada ne işlemler yapıyor? Register var, verify diyor, login işlemleri. Evet, bir de controllers içerisine bakalım. Evet, controllers içerisine girdiğinizde burada da auth isimli bir klasör sizi karşılıyor. Bakın normalde bu klasör de olmaz. Bakın içerisinde neler var? Login controller, register controller, reset password controller. Bizim yani ekstradan bir kontrol oluşturmamıza, yani login controller oluşturup içerisini doldurmamıza gerek yok. Veyahut da register kontrolünü oluşturup içerisini doldurmamıza gerek yok. Auth işlemi bunu bizim için kendisi hazırlamış buraya bu şekilde. Bakın içerisine baktığınızda da zaten ne işlemleri yaptığını görebilirsiniz. Aynı şekilde bütün kontrolleri siz içerisine gezip bakın ne işlemler yaptığını görebilirsiniz. Bir de route içerisine gitmek istiyorum. Şöyle routes php içerisine bir gidelim. Bakın burada ne oluşturmuş? Auth routes demiş ama bunun kütüphanesini eklemiş. Biz ekleyelim. Import class diyelim. Şöyle eklemiş olalım. Bakın burada auth routes demiş. Tanımını yapmış. Bu ne işlem yapacak? Ne işlem görecek? Şöyle bizim burada herhangi bir şekilde login işlemi yapıldığında örneğin login controller içerisine git ve login controller içerisindeki şu fonksiyona git. Verileri götür, orada veri tabanında karşılaştır, varsa giriş yap, yoksa giriş yapılamadı gibi mesajları göster gibi işlemleri bizim için her şeyi burada tanımı var. Kendisi burada oluşturmuş. Arka planda auth routes içerisinde tanımlanmış şekilde orada var. Yani bizim ekstradan yine register controller içerisine gidip de yeni bir kayıt oluşturduğunda verileri alıp veri tabanına işlemeye falan gerek yok. Yani login olduğunda aynı şekilde verileri veri tabanındakiyle karşılaştırmaya gerek yok. Bunları hepsini bizim için kendisi arka taraftaki tanımına kendisi hallediyor. Bizim hiçbir şekilde bir route yazmamıza gerek yok. Bakın burada bir de home adresi bir tane route oluşturmuş. Bu nereye gidiyormuş? Home controller içerisindeki class'a gidiyormuş. Home controller da burada. Bakın index'e gidiyor. Index bizi nereye götürüyor? Home. Home blade'ine götürüyor.
Şöyle Views içerisinde görebilirsiniz. Home Blade'ine götürüyor. Home Blade'i yani bizi aslında ekranda karşılayacak ilk sayfa Home olmuş oluyor. Yani şu adrese gittiğimizde bizi Home sayfası karşılayacak. Kendisi burada bu tanımı yapmış. Şöyle şunları kapatalım. Bunlarla bir işimiz yok. Şimdi bize diyordu ki npm install ve npm run dev'i çalıştırmam gerektiğini söyledi. Hemen onun öncesinde bir sayfamızı bir kontrol edelim. Şöyle. Ne demiştik? Home sayfasına gitmemiz gerektiğini söyledi. Home sayfasına gittiğimde bakın burada e-mail ve password istiyor benden. Gördüğünüz gibi CSS bozuk halde, yani CSS'ler henüz kullanılmıyor. Biz Bootstrap'i projeye dahil ettik doğru ama henüz bunu kullanıma sunmadık. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Şöyle bize ne diyordu? Npm install başlatmam gerekiyor diyordu. Npm install kurulumunu başlatmak için isterseniz yine terminal üzerinden npm install enter diyerek kurulum başlatabilirsiniz. PHP Storm kullanıyorsanız da burada sağ tarafta PHP Storm kendisi bize run npm install ismiyle bir kısa yol tuşu vermiş. Buna tıklayarak da kurulum başlatabilirsiniz. Npm bizim için kurulumu yapılıyor şu anda. Ben videoyu durduracağım. Bittiğinde tekrar devam ettireceğim. Evet, kurulum tamamlandı. Az önce biraz değil de çok fazla hızlı konuşuyordum galiba. Şimdi biraz bunu yavaşlattım. Kurulumumuz tamamlandı. Şimdi şunları kapatalım bir. Burada bir işlemimiz yok. Şöyle. Şunları da kapatalım. Şurası açık kalsın. View içerisinde bir şeye bakmak istiyorum. Layout içerisinde app.blade içerisine bakarsanız arkadaşlar bu bizim ana layout dosyamız. Diğer blade'ler de burada çağrılacak ve burada ekrana gösterilecek. Şöyle <clears throat> en yukarı çıktığınızda bakın burada CSS içerisindeki app CSS çağırmış ve JS içerisindeki app.js çağırmış. Tabii ki bunlar nereden çağrılıyor? Bakın şöyle şu tanımı kullandığınızda asset deyip içerisinde adresi belirttiğinizde, yani yolu gösterdiğinizde asset dediğiniz anda public altına gider. Buraya yazdığınız dosyayı gider public altında arar. Bakın şu anda geldiğinde public altında CSS veyahut da JavaScript yani JS isimli herhangi bir klasör yok. O yüzden bize ne yapıyordu? Ekranda geliyordu bu şekilde.
CSS bozuk halde gösteriyordu. Şöyle iki tane açmışız. Tamam. Ekranda gösteriyordu. CSS bozuk halde bizi ekranda gösteriyor. Ne yapacağız? Bunu derlememiz gerekiyor. Yani ben elimle tutup da burada bakın biz Bootstrap'i, şunu bahsetmeyi unuttum. Bootstrap'i dahil ederken bizim için resource altına Sass isimli bir klasör dahil oldu ve içerisinde app.scss isimli bir dosya var. Buna açtığınızda, baktığınızda içerisinde Bootstrap tanımını göreceksiniz. Doğru. Buradaki Bootstrap'i kullanıyor olacağız. Ama bunu tutup da ben götürüp public altına manuel olarak bırakamam. Bıraktığım zaman çalışmayacaktır zaten. Böyle bir şey olamaz. Aynı şekilde JS altında app.js dosyasının içerisine de baktığınızda burada Bootstrap JS dosyasını görmüş olursunuz. Bunu da aynı şekilde tutup public altına sürükle bırak şeklinde kullanıma sunamam. Ne yapmamız gerekiyor? Npm install kurulum yaparken bize diyordu ki npm run dev komutunu da çalıştırmam gerektiğini söylüyordu bana. Bir de şöyle bir komut var. Npm run watch. Şimdi ikisi arasında şöyle yanlış yazdım. Watch. İkisi arasındaki fark, npm run dev ile npm run watch arasındaki fark şöyle. Siz gelip burada app.js eğer ki npm run dev demişseniz app.js içerisinde herhangi bir değişiklik yaptığınızda, burada işte herhangi bir değişiklik yaptınız, if eklediniz veyahut da başka bir şeyler yaptınız. Yaptığınızda tekrardan npm run dev demeniz gerekiyor, bunun derlenip public altına taşınması için. Ama npm run watch komutunu kullanıp da public altına derleme işlemi yaptıysanız tekrardan tekrardan bu komutu çalıştırmanıza gerek yok. Çünkü dosya içerisindeki herhangi bir değişiklik yapıldığında otomatikman kendisi hop derleyecektir ve public altına yerleşecektir. O yüzden şimdi npm run watch kullanıyorum. Npm run dev de kullanabilirsiniz isterseniz. Ama dediğim gibi değişiklik yaptığınızda sürekli npm run dev demeniz gerekir. Şimdi npm run watch dedik. Public altına şöyle bakalım. Gözümüz orada olsun. Neler olacak orada?
Evet, şu anda bir hatayla karşılaştım ben. Bu hatanın hemen bir çözümünü bakayım, bir çözümünü uygulayayım, hemen size geri dönüş yapacağım. Evet, bende oluşan bir problem, sizde oluşacağını düşünmüyorum. Bende oluşan bir problem oldu. Hallettim. Nasıl hallettim? Önce gittim npm run dev komutunu çalıştırdım. Daha sonrasında npm run watch komutunu çalıştırdığımda her ikisinde de başarılı olduğunu gördüm. Ama normalde bildiğim kadarıyla böyle bir şey yok. Yani önce npm run dev komutunu mu çalıştırmalıyız diye soracak olursanız zannetmiyorum, böyle bir şey yok. Benim Vagrant'ımdan veyahut da sanal sunucumda kurulu olan Homestead'imden kaynaklanıyor olabilir. Sizde bir problem olacağını düşünmüyorum. Şimdi npm run watch komutumuzu başarıyla çalıştırmış bulunuyoruz ve public altına artık baktığımızda bakın burada CSS ve JS isimli iki tane klasör görüyorum ve içerisinde birisinde app.js, diğerinde de app.js, app.css ve app.js klasörleri bulunuyor. Bakın artık derlenmiş halde Bootstrap JS burada. App.css içerisinde de bakın bu da derlenmiş haliyle artık yani Sass içerisindeki app.scss dosyası derlenerek public altındaki CSS klasörü içerisine taşındı. App.css olarak isim aldı. Burada artık burada bu şekilde bunu yayınlayarak kullanabiliyoruz. Daha öncesinde burada olmadığı için kullanamadık ve ekranımızda CSS ayarlarımız kötü görünüyordu. Aynı bu şekilde görünüyordu ve şimdi sayfayı yeniliyorum. Bakın artık CSS ayarlamalarımız düzelmiş şekilde burada login işlemi veyahut da register işlemini halledebiliyorum. Tabii ki register işlemini halletmeden önce ne yapmam gerekiyor? Şöyle şunları bir kapatalım. Artık burada herhangi bir işimiz yok. Öncelikle bir veri tabanına bağlantı gerçekleştirmem gerekiyor. Bunu da env içerisinde şurada ayarlarımı veri tabanı tarafındaki ayarlarımı belirterek yapabiliyorum ve daha sonrasında php artisan migrate demem gerekiyor ve nerede? Migration. Migration içerisindeki burada users tablosunun veri tabanında oluşmasını sağlayacağım bu şekilde php artisan migrate komutuyla ve artık kayıtlarımı oluşturabileceğim ve login işlemlerimi gerçekleştirebileceğim. Şimdi bunun için bunları yapalım mı?
Şöyle ben veri tabanının bir kontrol. Tamam, aslında veri tabanı kısmını anlatmayacaktım ama burayı da anlatmaya karar verdim. Ben Navigate kullanıyorum. Şimdi bunun üzerinde hemen bir tane veri tabanı oluşturacağım. New Database diyorum. İsmini Laravel 8. Şöyle sizin de veri tabanınız olabilir. Burada bu şekilde oluşturabilirsiniz ve içerisinde table'larınız bulunması gerekiyor. Tabii ki bunun üstüne hemen ne yapacağız? Şöyle env dosyası içerisine geliyorum ve burada ayarlamalarımı yapmam gerekiyor. Hemen şöyle ayarlamalarımızı yapalım. Şurada port diyor. Port numaramız. Database ismimiz Laravel 8 Authorization. Tamam. Username ve password özelliklerini belirtirseniz okey. Env dosyasını kapatabilirsiniz. Orada herhangi bir işlem yapmamıza, başka bir işlem yapmamıza gerek yok. Şimdi benim şöyle npm run watch'ı burada durdurmak aslında durduralım. Sürekli çalışmasına gerek yok. Şu anda CSS ve JS içerisinde de herhangi bir tanım, bir değişiklik yapmayacağız zaten. Şöyle yapalım. Şu fazlalıkları kapatalım. Şöyle artık burada demem gereken php artisan migrate komutunu çalıştırmam gerekiyor ve veri tabanında tabloların oluşmasını sağlıyorum bu şekilde. Zaten bu işlemleri biliyorsunuzdur. Laravel kullanıyorsanız migrate işlemlerini de daha önce yapmışsınızdır. Bakın burada tablolarım oluştu. Users tablom var. Şöyle sayfaya gelip bir kayıt oluşturalım. 8 tane 1 koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Register dedim. Evet, kayıt işlemini yaptı ve beni bakın sayfaya attı. Login işlemini de gerçekleştirdi. Kayıt işlemimi yaptı ve login yani sayfaya login işlemini de gerçekleştirdi ve girişimi sağladı. Bu şekilde şu anda sayfaya giriş yaptım. Şöyle DB'ye dönersek Bakın, girdiğim bilgiler burada bu şekilde kayıt altına alındı ve artık buradaki bilgilerle ben giriş işlemi yapabilirim. Hemen deneyelim. Bakalım giriş işlemi yapabiliyor muyuz? Öncelikle logout diyorum ve çıkış işlemini yapıyorum. Şimdi login işlemini yapmak istiyorum ve geliyorum. Ne demiştik? Deneme @gmail.com. Password'ümüz 1 2 3 4 5 6 7 8. Login dedim. Evet, login işlemimiz başarıyla gerçekleştirdi. Sayfaya girişi sağladık. Laravel 8'de authorization kullanmak bu kadar basit ve kolay. Siz de kendi auth işlemlerinizi bu şekilde projenizi ekleyerek, kimlik doğrulama işleminizi projenizi ekleyerek çok kısa ve çok kolay bir şekilde kullanabilirsiniz. Hemen kullanıma geçebilirsiniz ve hatta bunlar üzerinde, sayfalar üzerinde olsun, controller'lar üzerinde olsun istediğiniz değişikliği yapabilirsiniz. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayalım lütfen. Kendinize iyi bakın.